Arkadaşlar, diyelim Unreal Engine'de yeni bir dünya, yeni bir oyun yapacaksınız. Sıfırdan yapmak istiyorsunuz. Bunun için File diyelim, New Level diyelim. Burada Empty Level diyelim. Hiçbir şey olmayacak. Şimdi burada Window diyelim. Tekrar da pardon. Selection moda tıklayalım. Modeling'e tıklayalım. İlk başta zeminimizi oluşturalım. Bunun için box'a tıkladık. Box'u şöyle yerleştirelim. Şunun boyutunu şöyle zemin için ayarlayalım. Tam yapamadım. Şöyle zemini ayarladık. Bunu equip dedikten sonra Window, burada Light Mix, pardon, M Light Mixer, burada Create, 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 Create ve Create diyelim. Daha sonra aşağı indirip Volumetric Fog'a da tıklayalım. Sis yani bu. Evet, şu anda zeminimizi oluşturduk. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi buradan Window'a tıklayalım. Fab'a tıklayalım. Ve buraya Road yazalım. Veya şöyle buradan Price, Free, Floor yazalım. Road da olur, Floor da olur. Floor tercih edelim. Bakın burada kendinize göre zemini, hangi zemini yapacaksanız bu şekil zeminler var. İsterseniz bunları da yapabilirsiniz. Buradan Raw Quality Add to Project diyelim. Bunu projemize import edelim. İstediğiniz burada ücretsiz birçok zeminler var. Bunları kendinize göre seçebilirsiniz. Toprak, kaya veya farklı zeminler olabilir. Bakın yüklendi. Yüklendiğinde şuradan anlıyoruz. Content Drawer'a tıkladıktan sonra şunu şöyle yükseltelim. Bakın şurada F A B çıkar. Megascan. Bakın. Daha sonra bunu alıp direkt sürükleyip bırak, bırakmanız yeterli. Şimdi oluşturduk. Bakın C T R L C, C T R L V yaptınız. Böyle. Bir tanesine tıkladınız. C T R L C, C T R L V yaptınız. İster yana ister dikey. Bu şekilde level birinizi oluşturabilirsiniz. Hani bu level olur. Nasıl ışınlanma, nasıl diğer levele geçme. Bununla ilgili video yapmıştım zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Diyelim ki biz buna farklı taşlar, kayalar, şeyler ekleyeceğiz. Tekrar F A B'a tıklayacağız şuradan. Eğer buradan tıklayamıyorsanız buradan Window deyip buradan da tıklayabilirsiniz. Burada diyelim ki stone diyelim. Veya tekrardan floor diyelim. Buradan price'ı free yapalım.
Bakın burada bir sürü kaya var. Zemin var. Floor var. Buradan istediğinizi seçebilir, yükleyebilir. Kendinize göre dizaynı yapabilirsiniz. Mesela bunu yükleyelim. Dizaynını yapalım. İstediğinizi böyle yükleyin, test edin, kurcalayın. Arkadaşlar Unreal Engine uğraşmazsanız maalesef öğrenemiyorsunuz. Yani bayağı bir vakit ayırmanız lazım. Nasıl bir oyunda ne kadar çok saat oynarsanız o kadar ustalaşıyorsanız aynı şekilde Unreal Engine için de geçerli bu. Beni izlerken yapmanız daha öğrenmeniz için daha mantıklı. Örnek ben bunları yapıyorsam aynı zamanda yan monitörde veya aşağıda siz de aynı şekilde yapmaya çalışın. Eliniz alışır. Bu şekilde daha çabuk öğrenirsiniz. Bu da bir tavsiye. Bunların yüklenmesi biraz uzun sürdü. Evet. Bakın yüklendi. Şimdi buraya aynı şekilde tutup bunu bırakabilirsiniz. Bakın. Buraya bir evde olabilir bu. E'ye basarak döndürebiliyorsunuz. R'ye basarak büyütebiliyorsunuz. W'ye basarak sağ sol şey yapabiliyorsunuz. Zaten şuradan da ayarlayabilirsiniz. Mesela böyle yapın. Yani o oyun mekan yeni bir oyun yapacaksanız bu şekilde yapabilirsiniz. Bir sürü free içerik var. Yani elinizin altında yüzlerce free içerik var. Sadece bunları alıp kendinize göre şeyler yapmanız. Umarım yardımcı olur olmuşumdur, anlamışsındır. Yani bu şekilde yeni level design oluşturup, zemini oluşturup, kendinize binalar, hatta bunu şöyle yapıp zemin olarak da kullan. Yani yukarıdaki çatı olarak da kullanabilirsiniz. Yani kendinize göre tasarlayabilirsiniz. Aynı şekilde bunu döndürebiliriz. Daha bunu ben biraz küçültmek istiyorum. Bu böyle olmuyorsa şunu şuralar, şunları kapatın. Bakın şu an istediğimiz kadar büyütüp yükseltebiliriz. Öbür türlü limitliydi. Belli bir yükseltip düşürebiliyorduk. Aynı şekilde bunu buraya da yapalım.
Yani biraz saçma oldu ama yani size göstermek amacıyla aslında. Yani bunun içine e, ışık da ekleyebilirsiniz şuradan. Pardon. Yani tamamen size kalmış. E, gece yapabilirsiniz. Ona göre de yapabilirsiniz. Yani aslında oyun yaparken bu şekilde başlamanız sizin için daha iyi olur. Birçok şey yapabilirsiniz ve bomboş olduğu için istediğiniz yere istediğiniz yapıyı yapabilirsiniz. F P S için arenalar yapabilirsiniz. Yani aklınıza gelecek her şeyi burada deneyebilirsiniz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Çoğu kişi biliyor fakat bilmeyenler için göstermek istedim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.